Merhaba sevgili arkadaşlar. Daha önceden planladığımız online sayısal mantık kampının tarihi geldi. Şimdi bu kampta neler yapacağız? Kampın içinde ne var? Sistem nasıl? Onu göstereyim. Arkadaşlar öncelikli olarak bu kampa katılan tüm arkadaşlarımıza permütasyon, kombinasyon, olasılık bu kampımızı ben hediye ediyorum. Artı ikinci olarak da arkadaşlar yine bu kampa katılan her arkadaşımıza mutlak değer ve basit istatistik yine bu kampımızda ben hediye etmiş oluyorum. İki tane kampta hediye benden. Peki bu kampta neler yapacağız? İçerik nasıl, mantık nasıl? Şimdi onu anlatacağım. Arkadaşlar kampımız bu. yüz soruyu da yüz elliye çıkardım. Ücretini de değiştirmedim. Altını çizerim arkadaşlar bakın. Hiçbir şey değişiklik yapmadım. Her şey bir nasiptir. on dersi on beş derse çıkardım. Şu anda yüz tane cebirsel soru hazırladım. Ee, tamamen ÖSYM üzerinden giden bir konsept. D G S, K P S S, ALES ne varsa taradım. Size uygun şekilde derse sığacak şekilde getirdim. Hocam ben dersin P D F'sini dersten önce görmek istiyorum diyorsanız ilk haftanın P D F'sini hazırladım. İlk haftanın P D F'si için buradaki irtibat numarasına yazabilirsiniz. Biz bu kamptan önce arkadaşlar şu üç tane kampı yaptık. Ve bu kampların içeriğini de size göstereceğim. Kendinize program yapabilin diye. Bu kampları alan arkadaşlarımızın paketinin içinde zaten bu vardı. Ama sayısal mantığın özel hastası olan arkadaşlarımız olduğu için ben ayırdım. Hatta bu kampları da problem ve cebir olarak bu şekilde de ayırdım arkadaşlar. üç tane. Peki bu kamplarda ne yaptık? Arkadaşlar kırk beş ders problem dedik. Yaklaşık olarak yetmiş ders problem yaptık. kırk beş ders cebir dedik. altmış derse yakın cebir yaptık. Şimdi onların içeriğini de göstereceğim. Bu kamplar tamamen ÖSYM üzerinden giden kamplar. Yani bir ders on beş T L gibi bir ücrete geliyor. Bugün özel ders, bir saat özel ders zaten iyi bir hocadan aldığınız zaman iki bin lira. Ee, yani bunun o dersi bir de kayıt da edemiyorsunuz. Bakın burada her şey kayıt altında. Şimdi mesela bu sayısal mantık kampına katıldığınız zaman pa- pazartesi günü burada derse gir butonu açılacak. Buradan gireceksiniz. Yine arkadaşlar öğrenci sayfanızda ders notları var. Bakın nerede? Şurada. Bu ders notlarından P D F'lerinizi indirebiliyorsunuz. Mesela daha önceki kamplarda neler yaptık? Ben, ben onlara şeffaf bir şekilde göstereceğim. Şimdi mesela bu bizim daha önceki yaptığımız kamplar. Bakın on beş sayfada. Evet. Bakın. Böyle derslerimiz var. <clears throat> Çok özür dilerim. Cebirle problemleri ayrı ayrı gittik. Bakın mesela sayı kesir problemleri yetmiş yedi dakika, yetmiş bir dakika, yetmiş sekiz dakika. Yani arkadaşlar burada da dediğimizin çok çok üstüne çıktık. Gerçekten çok özverili bir kamp. Yani bunu yani şu, şu videoyu zaten şuraya kadar dinlediyseniz belli bir samimiyeti e, göz önünde bulunduğunuz için dinliyorsunuzdur. Yani kaçırmayın yani bu kampı. Yani bu kampı kaçıran kendini gitsin vursun yani.
Ha hocam imkanım yok. Bak gerçekten imkanım yok diyorsanız taksit imkanından faydalanabilirsiniz. Hocam ona da imkanım yok diyorsanız yine bize yazın. Yani elimizden geleni yaparız. Ama imkanı olan arkadaşlar için yani şu kamp kaçmaz. Bak o yetmiş beş dakika ÖSYM üzerinden giden bir kamp yani. Bak hepsini gösteriyorum size. Planınızı ona göre yapın. Bu kamp size uyar mı uymaz mı? Bak kolay kolay kimse de böyle içeriğini alıp dakikasına, saniyesine, şeyine göstermez. Niye, niye gösteriyoruz? Çöreğimizde çelik yok. Bak fonksiyona bak. yetmiş dakika ya. Şaka yani ya. yetmiş dakika fonksiyon bak. altmış dört dakika. Yani böyle bir olay arkadaşlar. E, sistem bu. Ders notlarında nerede olduğunu gösterdim. Tamam mı? Neredeydi? Şuradan. Burada ders notlarınız var bak. Bunlar hep dersin P D F'si. Buradan indiriyorsun. Dersini dinliyorsun. Bu kadar. Olayın mantığı bu. Sayısal mantık kampında da inşallah başlayacağız. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam diyor yani niye böyle çalışmalar yapıyorsunuz? Arkadaşlar ben şimdi birincisi dershanede çalışıyorum. Dershanedeki öğrencilerim derse gelmeyip ya hocam YouTube'dan izleriz demiyorlar. Her şeyin bir yeri var. Burası benim üç senedir online eğitim verdiğim bir site. Burada bana bazı alternatif olan, rahat olan şeyler var. Özellikle doküman ve soru anlamında. Bazı soruları daha rahat konuşabiliyorum. Özellikle ÖSYM sorularını. O yüzden burada ders yapıyorum. Ee, yani YouTube'daki herhangi bir çalışmamızda aksatmış falan değiliz. Hiçbir kitabımızın çözümünü de gizliye almadık. Dün de bir video paylaştım. İzlediyseniz bütün kitapların kare kodunu verdim yani videoda. Bizde gizli bir çalışma yok. Sadece burada da böyle bir çalışma yapıyoruz. Canlı eğitim. Hani kim bir tercih meselesi. Yani benim ikinci dershanem gibi bir şey arkadaşlar. O yüzden kendi şartlarınıza, durumunuza göre değerlendirin. Uyuyorsa katılırsınız. Uymuyorsa katılmazsınız. İmkanınız yoksa bize yazarsınız. İrtibat numarası verdim oraya. Ama yani gerçekten yazsınlar. Kul hakkı olur. Ömür boyu haram para yersiniz. Onu da söyleyeyim yani. Ee, güveni asla suistimal etmeyin. Şeffafız. İnşallah ileride dokümanlar oluştururuz. Her şeyi daha farklı, daha farklı platformlarda yaparız. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.